Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün duygusal ve çok konuşulan bir konumuz var. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son güncellemeleri kaçırmamak için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Barış Baktaş'ın annesi uzun sessizliğini bozdu ve yürekten gelen sözleri eğlence dünyasını sarstı. Şimdiye kadar oğlunun özel hayatı hakkında sessiz kalmıştı. Ancak ilk kez oğlunun eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile olan yoğun geçmiş ilişkisi hakkında açıkça konuştu. Sözleri hem derin bir sevgi hem de kalıcı bir kırgınlık taşıyordu. Barış Yağmur'a bu kadar aşık olmasaydı, belki bugün her şey farklı olurdu, diye söze başlayan anne, sosyal medyada ve yakın çevresinde hızla yayılan bu açıklamayı yaptı. İlişkinin yarattığı duygusal yıpranmayı anlatan anne, Barış'ın hayatında ilk kez böylesine derin bir aşkı deneyimlediğini ve bu durumunda birçok kararı tamamen duygulara dayalı olarak aldığını söyledi. Her zaman yanındaydık ama bir anne olarak bazen sadece izlemek zorundasınız. Aşık birini fikrini değiştirmeye ikna etmek imkansız, dedi mücadeleyi hatırlayarak. Ayrılıktan sonra bile Yağmur'un oğlunun kalbinde hala bir yeri olduğunu itiraf etti. Gözlerindeki mutluluğu gördüğümde ben de mutlu oldum. Ama hayal kırıklıklarını gördüğümde kalbim kırıldı, diye duygusal bir şekilde ekledi. Ayrıca medyayı ilişkiyi abartmak ve yanlış tanıtmakla suçladı ve bunun oğlunu yıprattığını düşündü. Barış her şeyi derinden hissediyor. Sevdiği zaman tüm ruhuyla seviyor. Daha dikkatli olsaydı, belki de hayatı bugün farklı olurdu, diye düşündü. İçeriden gelen haberler, bu açıklamaların Barış'ı nihayet kişisel hayatının belirli yönleriyle yüzleşmeye itebileceğini iddia ediyor. Anne ve oğlunun son aylarda daha da yakınlaştığını, ancak geçmişin duygusal yaralarının hala devam ettiğini öne süren haberler var. Sosyal medya, bir annenin yüreği boşuna konuşmaz ve Barış hala aşıksa, bu hikaye bitmemiştir gibi yorumlarla dolup taştı. En dokunaklı an ise Barış'ın annesinin gözyaşlarını tutamayarak, "Bir anne olarak tek istediğim onun mutlu olması" demesiydi. Bu sözler, aşkın ve kalp kırıklığının sadece çifti değil, ailelerini de nasıl etkilediğini bir kez daha gözler önüne serdi. Kimileri bunun bir barışma mesajı olabileceğini düşünürken, kimileri de bunun bir bölümün sonu olduğuna inanıyor.
Yakın arkadaşları, Barış'ın kendisinin de gözle görülür şekilde duygulandığını, Yağmur hala herkesin aklında dediğini ve aşk hikayelerinin henüz tamamen kapanmamış olabileceğini ima ettiğini söyledi. Yağmur kamuoyuna sessizliğini korurken, kaynaklar bu açıklamadan şaşırdığını ve etkilendiğini iddia ediyor. Bir arkadaşına hala böyle hatırlanmak garip. Uzun zamandır ilerlemeye çalışıyorum, dediği iddia ediliyor. Sosyal medyada ise görüş ayrılıkları sürüyor, kimileri yeniden bir araya gelmeyi umut ederken, kimileri ise ikisinin de hayatlarına devam etmesi gerektiğini savunuyor. Barış Yağmur etiketi, hayranların eski fotoğraf ve videoları payla.